8 yıldır Giresun'da seçilen milletvekillerinin hizmet etmediğini açık ve net bir şekilde görüyoruz. Giresun kalkınmada son sırada yer almıştır. Aksu Dereli yolunu yapamayanlar, Aksu Dereli Şebinkarahisar yolunu yapamayanlar, Görele Çanakçı yolunu 16 yılda bitiremeyenler, ülkeye ve millete Giresun'da yeterli hizmet yapmadılar. Bu arada bana sürekli limandaki yapılan siloların yıkılıp yıkılmayacağı konusunda sorular yöneltiliyor. Bakınız, bu husustaki görüşümü açık ve net bir şekilde kamuoyuna açıklamak isterim. Giresun Limanı'na öncelikle ruhsatı olmayan bir gümrük binası yaptılar. O binanın altında konferans salonları, fuar sahası, üstü de otel olarak organize edilmiştir. Liman özelleştirilmiştir. Liman sahasının tamamı Türkiye'de Özelleştirme İdaresi'nin malı durumundadır. Özelleştirme İdaresi'nin sahası üzerine yapılan Gümrük Genel Müdürlüğü'nün parasıyla inşa edilen gümrük binası da Özelleştirme İdaresi'nin malı durumuna düşmüştür. Dolayısıyla Ticaret Bakanlığı'nın Gümrük Genel Müdürlüğü'nün burada hakkı ve yetkisi de yok. Cumhurbaşkanımız emir vermiş olsa dahi Özelleştirme İdaresi'nden izin çıkmadığı müddetçe siloların yıkılması mümkün değildir. Liman sahasının halka açılması, denize açılması, Giresun'un sahilinin milletinin hizmetine verilmesi bu haliyle mümkün olmamaktadır. Diğer taraftan şunu söylemek isterim. Gördüğünüz ucube, bana göre, ben söylüyorum bunu, rezil depolar ve silolar Giresun'un kalkınmasını, çevre düzenini ve halkın hizmetinde olmanın zorluğu yüzünden zaten yıkılamayacaktır. Sebebi gayet açıktır. Siloların içinde yaklaşık şu anda 120 tondan fazla hububat bulunmaktadır. Bu hububatların olduğu yerdeki siloları ne kadar emir verilirse verilsin bu haliyle yıkıp ortadan kaldırmak mümkün olmayacaktır. Gayet açık ve net söylüyorum. Silolar Giresun'u rezil etmiştir. Şehri yok etmiştir. Milletin hizmetini ve oradan yararlanmasını yok etmiştir. Ama özelleştirme idaresinin izni ve oluru olmadan da buranın yıkılması mümkün değildir. Giresun'un en büyük şanssızlığı şudur. 18 yıldır seçilen milletvekilleri Giresun'a yatırım yapılmaması için ne gerekiyorsa yaptılar. Giresun'a gelen valilerden birkaçı kesinlikle Giresun'da yatırım yapan yatırımcıların sadece devletin kurumlarına yardım etmeleri için baskı yaptıklarını, yatırımları yapmayı dahi önlemeye çalıştıklarını hep gördük ve yaşadık. Açık ve net bir şey söyledikten sonra konuşmama son vermek istiyorum. Giresun'un kalkınmasını düşünüyorsanız, geleceğini düşünüyorsanız milletin gerçek evlatlarından milletvekilleri seçmeye mecbursunuz. Benim şirketimde açıkça kapıcı odacı olamayacak adamların dahi siyaset yaptığı, il ilçe başkanı olduğu, parti yöneticisi olduğu, milletvekili yapıldığı bir Giresun'un kalkınması zaten mümkün değildi. Bu sebeple geri kalması gayet normaldir. Anormal bir durum yoktur. AK Parti bütün vilayetleri ihya ederken Giresun'dan seçilen siyasetçiler Giresun'u batırmak için çalıştılar. İşte özel idarenin düştüğü rezaleti görüyorsunuz. Piyasaya ayyuka çıkmıştır. Özel idare dahi soyup soğana çevrilmiş. Bir lafa göre 410 milyon lira piyasaya borcu olan bir özel idare vardır. Milletin cepleri zengin olmuş ama yöneticiler zengin olurken Giresun batmış ve kalkınması durmuş ve yok olmuştur. Söyleyeceğim budur. Giresun'un evladı olarak bunu anlatmak içimi yaralıyor. Ancak gerçekleri de konuşmak zorundayız diyorum. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.